Ediyorum. Teşekkür ederim. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Efendim şimdi törenin açılış konuşmasını yapmak üzere Türk Hava Yolları Genel Müdürü Sayın Temel Kotil'e bırakıyorum mikrofonu.
Türk Futbol Federasyonu'nun değerli başkanı, üyeleri, değerli başkanım, üzücü haberi biz de paylaşıyoruz. Şehitlerimize Allah rahmet etsin. İnşallah bir daha tekrarlamaz diyoruz. Değerli başkanım, bu anlaşmayla inşallah 3 yıl daha biz Futbol Federasyonumuza sponsor olacak ve desteğimizi devam ettireceğiz. Bu ara yalnızca futbolu değil tabii ki, sporun her dalını bireysel ve takım olarak desteklemeye devam ediyoruz. Türk Hava Yolları 2005 yılında başlattığı marka oluşturma adındaki çalışmalarıyla muhakkak ki bütün dünyada ismini duyurdu. Geldiğimiz noktayı kısaca söyleyip ben sözlerimi bitirmek istiyorum. Değerli konuklar, en çok uçuş noktası sıralamasında Türk Hava Yolları 7. idi. Sonra bir kontrol edelim dedik. Uçtuğumuz nokta sayısı arttı. Şu anda dünyada en çok uçulan nokta sayısında Türk Hava Yolları dünya 5.si. İnşallah bu 1'e gidecek. Bu da ne kadar çok yere uçtuğumuzu gösteriyor. Değerli konuklar, tek bir havalanından, yani İstanbul'dan biz uçuyoruz. Bir havalandan en çok noktaya uçan hava yolu sıralamasında şu anda ikinciyiz. Delta'dan sonra, Delta'nın merkezi Atlanta, bizimki de İstanbul, dünya ikincisiyiz. Değerli konuklar, inşallah Salı günü başlatacağımız Cibuti uçuşuyla en çok ülkeye uçan hava yolu sıralamasında dünya birincisi oluyoruz. Şu anda birinciliği Air France'la paylaşıyoruz. Muhakkak ki bu büyümede, marka oluşturmada, uçtuğumuz noktada yolcu bulmada bu sponsorluklarımızın, Türk futbolumuzun Bütün çalışmalarımızın etkisi olmuştur. Kaliteli mal yapmak marifettir ama bunu dünyaya mal etmek başka bir marifettir. Ben tekrar sponsorluğumuza gelelim değerli konuklar. İnşallah bu çalışmayla, bu atacağım imzayla 3 yıl daha biz Futbol Federasyonumuzu desteklemeye devam edeceğiz. Aynı zamanda 1. 2. 3. ligdeki takımlarımıza da %25 indirim sağlıyoruz. Bu devam edecek inşallah. Futbolumuz yanındayız. İnşallah Brezilya'ya değil mi Sayın Başkanım? Götürecek uçağımızda güzelce gidirerek takımımızı getireceğiz. Orada kupayla geleceğiz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben de sözlerime başlamadan evvel başsağlığı dileyerek başlıyorum. Bu üzücü olayın üstünden de çok fazla konuşmadan bunun duygularını hep beraber yaşıyoruz. Bir dünya markası olan Türk Hava Yolları'nın Dünya Kupası öncesi özellikle Türkiye Futbol Federasyonu ve milli takımlarımıza bu zamana kadar verdiği destek, bundan sonra da vereceği 3 senelik destek için son derece teşekkür ediyoruz. Bugün 2014'ün startını buradan biraz sonra uçağımıza geçerek hareket edeceğiz. 2014 Dünya Kupası'na gitmeden evvel geçen hafta itibariyle antrenörümüz Okan Buruk, direktör yardımcımız Mustafa Öğüt São Paulo'ya gidip yerimizi beğendiler. Türk Hava Yolları'nda da direkt bir uçuş São Paulo'ya başladı diye biliyorum. Ben bugüne itibaren biletimi alıyorum bu oyuncu grubuyla beraber. Türk Hava Yolları'na tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim Sayın Hocamıza da teşekkür ediyoruz.
Bugün başka 2010 yılında başlattığımız desteği 3 yıl daha sürdürmek için buradayız. Türkiye Futbol Federasyonu ile 2010 yılında imzaladığımız sponsorluk anlaşmasını 3 yıl daha uzatıyoruz. Türk Hava Yolları bugün Türk sporunun en büyük destekçisidir. Bugün imzalayacağımız anlaşmayla sadece Süper Lig'inde değil, PTT 1. Lig, Spor Toto 2 ve 3. Liglerinde mücadele eden takımlarımıza da tarifeli seferlerinde indirim uygulayacağız. Türk Hava Yolları yine A milli takımının ana sponsoru unvanıyla anılmaya devam edecek. Türk futboluna olan katkımız Beşiktaş, Bursaspor, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor ile yaptığımız sponsorluk sözleşmeleriyle de devam etmektedir. Türkiye Futbol Federasyonu ile imzaladığımız anlaşma çerçevesinde milli takımımızı katılacağına inandığımız 2014 Dünya Kupası ve 2016 Avrupa Şampiyonası'na ücretsiz taşıyacağız. Bu anlaşma ile Türk futboluna 2015 yılına kadar toplamda 15 milyon TL'lik bir katkı sağlayacağız.
Ben de sözlerime başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Şehit ailelerine Allah kuvvet versin. Şehitlerimizin toprağı bol olsun. Allah bu günleri bize tekrar göstermesin. Artık Türk halkı bıktı. Futbolda çok yönlü büyümeyi düşünüyoruz. Bu düşüncelerimizde altyapı tabii ki çok önemli. Fakat bu büyümeyi yaparken buna paralel futbolun ekonomisinin de büyümesi gerekiyor. Onun için de sponsorluklar Türk futbolu adına, federasyonumuz adına çok önemli. Türkiye'nin uluslararası alandaki en büyük markası olan Türk Hava Yolları ile yenileceğimiz anlaşma bu açıdan Türkiye Futbol Federasyonu açısından çok önemli. Türk Hava Yolları yönetimin ve ekibinin bilgilerinden, tecrübelerinden faydalanarak federasyonumuz da Türk Hava Yolları 7.'den 1.'ye geldiyse Avrupa futbolunda 6. olan Türkiye'nin de inşallah birinciliğe gelmemesi diye bir şey olmaz. Biz de onlardan alacağımız tecrübelerle, bilgi deneyimiyle bu hedefe doğru yoldayız. Bugün 2014 Dünya Kupası için ilk yolculuğumuza çıkıyoruz. Ben eminim ki 2014'te burada hep beraber, tabii daha çok kalabalık, bu uçağı São Paulo'ya kaldıracağız hocam. Demin Sayın Genel Müdür'le uçağın dizaynını bile konuştuk. İnşallah futbolcularımızın resimleri de en üstünde olacak. Ben bu anlaşmanın hem Türk Hava Yolları'na hem futbol ailemize biz hayırlı olmasını diliyor. Takımımıza da başarılar, başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, sağ olun.
Başkan'a teşekkür ediyoruz. Sanıyorum imza atacak mısınız Sayın Başkanım?
Takımı uçuralım, gitsinler bir an.
Toplar şöyle havaya kaldırılmayacak. Toplar gözükmüyor işte. Ya herif bile giriyor ya.
Beyefendi, gözlüklü beyefendi.
Futbolcular.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah hayırlı olsun. Hayırlı olsun.